Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bitcoşar'ın derlediği son zamanlarda gerçekleşen önemli kripto para haberlerini kaçırmayın. İşte BİTCOŞAR tarafından size sunulan son günlerdeki en önemli beş kripto para haberi. S H I B Gemini de listelendi ve bir milyon cüzdan sayısına yaklaştı. Mayıs ayında Dogecoin'i listeledikten sonra Winklevoss kardeşlerinin sahip olduğu kripto borsası Gemini sonunda başka bir köpek coin'i olan S H I B'i listeledi. Bu S H I B için bir başka zaferdir. Ekim ayında Memecoin, Coinbase ve Binance A B D'de listelenmişti. Bu arada cumartesi günü S H I B sahiplerinin sayısı dokuz yüz yetmiş bini aştı ve bir milyona daha da yaklaştı. Charles Hoskinson, Cardano iki bin yirmi iki yol haritası hakkında yorum yaptı. I O G C E O'su Charles Hoskinson, Cardano'nun iki bin yirmi iki yol haritasına ilişkin beklentilerini paylaşarak kripto topluluğunun ilgisini arttırmaya karar verdi. on iki Kasım tarihli Twitter gönderisinde Hoskinson, Cardano ekosisteminin büyüdüğünü ve güçlendiğini belirterek Cardano'nun akıllı sözleşmelerini geliştirmekle ilgilenen tüm projelerin mekanizmalarında birçok büyük yenilik beklemesi gerektiğini de sözlerine ekledi. Bununla birlikte ifadesi Cardano'nun U T X O modelinin blok başına yalnızca bir işlemi işleme fırsatı hakkındaki anlatıyı hatırlatan Ethereum maksimalistleri tarafından eleştirildi. on altı Kasım'da yeni Bitcoin E T F listelenecek. Bloomberg'ten Anthony Rare'ın bir tweetine göre S E C X B T F koduyla yeni Bitcoin vadeli işlem tabanlı E T F'nin listelenmesini onayladı. Yeni Bitcoin vadeli işlemleri E T F'si VanEck Bitcoin Strateji E T F adı altında on altı Kasım'da C B O E B Z X borsasında işlem görmeye başlayacak. Daha önce S E C, A B D yatırımcılarını riske atan merkezi olmayan kripto para piyasasının belirsiz düzenlemeleri nedeniyle VanEck'in Spot Bitcoin E T F'sini reddetmişti. Solana Cardano'yu geçti, Charles Hoskinson fiyat spekülasyonu hakkında konuştu. Son A M A oturumu sırasında Input Output C E O'su Charles Hoskinson, Solana'nın Cardano'yu geçmesi konusuna ağırlık verdi. Bu konuda endişeli görünmüyordu ve ona saygısız şekilde soru soran insanların ya çılgın ya da robot olduğunu savundu. Hoskinson ayrıca değer kavramında yanlış bir şeyler olduğunu da kaydetti. Twitter C E O'su Jack Dorsey gibi dünyanın hiperenflasyona yaklaştığına inanıyor. Cardano'nun kurucusuna göre insanlar başarının fiyat veya sosyal sinyaller gibi diğer boş ölçütlerle geldiğine inanıyorsa asla kazanamaz. Ripple, Birleşik Arap Emirlikleri ve Pakistan arasındaki ödeme koridoruna güç veriyor.
Pazar günü Pakistan'ın en büyük özel bankalarından Bank Alfalah ve Abu Dhabi merkezli Lulu Exchange, Ripple'ın küresel ödeme ağını kullanarak iki ülke arasında yeni bir ödeme koridoru oluşturmak için bir araya geldi. Bu ortaklık her iki ülke için de büyük önem taşıyor çünkü Pakistanlılar Birleşik Arap Emirlikleri'nin toplam nüfusunun yaklaşık yüzde on iki virgül beşini oluşturuyor ve Birleşik Arap Emirlikleri Pakistan için ikinci en büyük havale kaynağı konumunda bulunuyor. Bu yılın başlarında Lulu Exchange, Hindistan ve Mısır'a da havale koridorları açmıştı. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.